Merhaba arkadaşlar. Sevgilim eskiden beni kıskanırdı ama artık hiç kıskanmıyor. Neden acaba? Yoksa beni eskisi kadar sevmiyor mu diye düşünüyorsanız bu video tam da size göre. Sevgiliniz neden artık sizi hiç kıskanmamaya başladı? Bu durum normal mi? Bugün sizlerle bu konuyu konuşacağız. Şimdi öncelikli olarak şundan bahsetmek istiyorum. Biz burada aşırı kıskançlıktan bahsetmiyoruz. Çünkü aşırı kıskançlık, kıskanmak veya kıskanılmak aşırı olduğu zaman sağlıksız bir ilişkiye dönecektir. Biz burada insan doğasında var olan bir miktar kıskançlıktan bahsediyoruz. Tüm canlılarda var bu duygu. Bütün canlılar bir miktar partnerini kıskanabiliyor. E, bu durumda tabii ki özellikle biz kadınlar için bir miktar gururumuzun okşanmasına sebep oluyor. Sevildiğimizi hissetmemize sebep oluyor. Bu nedenle de ne yaptık da artık bizi hiç kıskanmıyor? yedi maddede sizlere aktaracağım arkadaşlar. Ee, şimdi maddeleri geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Bazı insanlar bu durumu sorun edebiliyorlar ve hırs haline dönüştürüyorlar. Ya sevgilim beni kıskanmıyor, ben onu nasıl yapsam da kıskandırsam diye hiç olmadık şeyler uydurabiliyorlar veya işte iş arkadaşıyla kıskandırmaya çalışıyor, normal bir arkadaşıyla kıskandırmaya çalışıyor. Sırf kıskansın diye işte baş başa yemeğe gittik, baş başa kahve içtik. Bunlar hiç doğru davranışlar değil. İlişkinizi bitirebilecek davranışlar, karşı tarafı sizden soğutabilecek davranışlar, haberiniz olsun. Şimdi maddelerimize geçelim. Tabii ki defterimi aldım yanıma. Buradaki maddeleri, başlıklarını size okuyacağım. O maddeleri size açıklayacağım. Neden sevgilimiz artık bizi kıskanmıyor? Hep birlikte bakalım durumumuza. Ha bir de şunu hatırlatayım. Buradaki bir maddeyi yapıyor olabilirsiniz veya birkaç tanesini birden yapıyor olabilirsiniz. Bu maddeleri yaptığınız takdirde, yani hepsini birden yapıyor olmak değil, bir veya birkaç tanesini yapıyor olsanız bile artık sevgiliniz sizi kıskanmıyor olabilir. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Birinci maddemizle başlayalım. Birinci maddemiz, sevgilin sana gerçekten güveniyor. Bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Ne demek bana gerçekten güveniyor, ne demek? Ee, şimdi ilişkinin en başında birbirinizi tanımıyorsunuz doğal olarak. Huyunu, suyunu, karakterini bilmiyorsunuz. Arkadaş çevrenizi, ailenizi bilmiyorsunuz. E, tabii ki zamanla güven oluşur, tanıdıkça güven oluşur. O da sizi tanımaya başladıktan sonra size karşı daha fazla güvenmeye başlamıştır. Bu hiç kötü bir şey değil. Tam tersi iyi bir şey.
Biz bu maddeye bakmayacağız. Bundan sonraki maddelere bakacağız. Ee, ikinci maddeyle devam edelim. Kıskanıyor fakat hissettirmiyor. Şimdi bazı kişiler karakteri gereği kıskançlıklarını hiç belli etmezler. Gerçek anlamda kıskanırlar ama siz onun kıskandığını hayatta anlamazsınız. Yani onlar içlerinde onu hallederler. Der ki Ayşe ya da Ahmet ha şu kişiyle görüşmüş ama hmm, olsun ya ben güveniyorum, yok mutlaka mantıklı bir açıklaması vardır diye kıskançlıklarını kendi içlerinde e, size hissettirmeden halletmiş olurlar. Tabii ki burada kıskançlık e, yoktur diyemeyiz. Bir kıskançlık vardır, size yansımamıştır. E, bu şekilde de ikinci maddemiz arkadaşlar. Üçüncü maddemize geçelim. Her gittiğiniz yerle ilgili paylaşım yapıyorsanız, şimdi sosyal medya öyle bir şey ki bazen iyi yanları var, bazen kötü yanları var. Eğer siz de her gittiğiniz yeri paylaşıyorsanız, sabah şurada kahve içtim, öğlen şu arkadaşımın yanına uğradım, akşamüstü eve geçtim, yürüyüş yaptım, işte şunu içtim, şunu yedim, böyle yaptım diye bütün yaptıklarınızı da paylaşıyorsanız sizi takip ediyor ve ne yaptığınızı görüyor olabilir. Bu nedenle sizi kıskanmasına hiç mi hiç gerek kalmıyor olabilir. Bu üçüncü maddemizdi. Dördüncü maddemiz, ona her adımınızı anlatıyor olabilirsiniz. Ne demek? Yani ona telefonda ya canım işte ben şu anda dışarıdayım, bir arkadaşımla kahve içiyorum. Buradan da kalkıp alışverişe gideceğim. Oradan da eve geçeceğim. İşte akşam da birlikte sinemaya gideriz. Ne oldu? Bütün gününüzü rapor ettiniz. Daha siz yapmadan, gitmeden hepsini aktardınız ve zaten kafası rahat. Ne yaptığınızı biliyor, nereye gideceğinizi biliyor. Bu yüzden sizi hiç mi hiç kıskanmasına gerek kalmıyor. Beşinci maddemiz, ona yoğun bir enerji gönderiyorsunuz. Beni tanıyanlar, videolarımı izleyenler ne demek istediğimi hemen anladılar. Yoğun enerji göndermek ne demekti? Sürekli onu düşünmek, yedi yirmi dört onu düşünmek, onu stalklamak, online mı, çevrim içi mi kontrol etmek, ona hesap sormak, ona trip atmak, küsmek, surat yapmak, onunla ilgili olan her şey yine onun sizi kıskanmamasını sağlayacaktır. Bilginiz olsun. Ne yapacağız? Tabii ki negatif enerji göndermeyeceğiz. Bu konuları tamamıyla keseceğiz, bitireceğiz. Ee, kendimizi hayatımızın merkezinde tutacağız. Zaten bu konuyla ilgili ben video çekmiştim. Onu da izlerseniz çok daha güzel olur diye düşünüyorum.
Altıncı maddemiz seni çözmüş, her yaptığını biliyor. Şimdi sizin günlük bir planınız var, rutininiz var. Ee, sabah kahvaltıyla başlıyorsunuz, ee, işe gidiyorsunuz, işten çıkıyorsunuz, eve geliyorsunuz. Sadece belki bir sporunuz var ya da yürüyüşünüz var. Onun dışında hiçbir şey yapmıyorsunuz. Her şeyiniz belli. Bir haftalık planınız, aylık planınız, her şeyiniz belli. E böyle bir durumda neden kıskansın ki? Zaten biliyor nereye gideceksiniz, ne yapacaksınız. Bir sonraki adımınızı söylemenize bile gerek yok. O artık biliyor. Böyle bir durumda da sizi kıskanmayacaktır, bilginiz olsun. Hah, yedinci madde en can alıcı madde bana göre. Gerçekten en önemli diyebilirim. Altını çiziyorum. Yedinci madde çok çok önemli bir madde. Yedinci maddemizin başlığı şöyle. Sen onu çok kıskanıyorsan o seni kıskanmıyordur. Bu durum her zaman böyledir. Ne zaman birini çok kıskanırsanız o kişi asla sizi kıskanmaz. Kendinizden de yola çıkarak düşünün ki partneriniz sizi sürekli kıskanıyor, sürekli kısıtlıyor, sizi yönlendirmeye çalışıyor kıskançlığından dolayı. Ne tepki verirsiniz? Artık siz onu kıskanmamaya başlarsınız. Rahatlarsınız çünkü o beni kıskanıyor. Benim onu kıskanmama gerek yok. Demek ki beni çok seviyor, aşırı seviyor deyip hatta bu kıskançlıktan, bu ilgiden belki bıkabilirsiniz, sıkılabilirsiniz. Bu nedenle de onu hiç mi hiç kıskanmanıza gerek kalmaz diyerek neden sizi kıskanmadığını şimdi çok daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Bu videonun konusu da bu kadar arkadaşlar. Tüm bu maddeleri dikkate alarak eğer gerçekten doğru yolda ilerlerseniz bir miktar olsun kıskanıldığınızı mutlaka göreceksiniz. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum kocaman. Kendinize çok iyi bakın.